Saat iki çeyrek geçiyor. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar, pazar modundayız böyle kıyafet miyafet. Saat onda mı ne kalktı Miley. Ben yukarıda video montajı falan yaptım, işlerim falan. Büroda. Miley de burada tekrar koltukta uyumuş kalmış. İlkay da biraz önce bana Türk marketinden alışveriş getirdi. Ona sipariş verdim. Abisiyle oraya gitti yine. Oradaki Türk marketinde Angebotlar oluyor. Yine sucuk. Sucuk bizim evde eksik olmasın. İki e, şey paket sipariş verdim. Derin dondurucuya atayım dedim böyle. Ve Mevlana çayı Angebot'taymış. Bundan bir tane sipariş verdim. Peynir. Böyle kaşar peyniri. Bu Sütçüoğlu kaşar peyniriymiş. Bu Angebot'taydı. Tost yapmak için. Ve burada şey var. Tavuk budu. Ve et sipariş verdim. Etimi de getirmiş. Onu hemen şimdi ben kuşbaşı yapıp Miley, Miley lambayı niye kapattın? Kuşbaşı yapıp e, öyle atacağım e, derin dondurucuya. Ve bugün yemek yapacağım. <laughs> Ne yemeği yapacağım? <laughs> Yemeklerimiz bitti. Ee, bir gün önceden kalanlar falan temizlendi. Bugün başka bir yemek yapayım diyorum ama ne yapayım? Benim kızım da tutturmuş bugün cake, cake pops yapacakmış arkadaşlar. Onun için de kek yapması lazım önce.
Ben yapacağım şimdi. Cake pop.
Sizin anlayacağınız mutfağa yine bomba düşecek. Miley. Miley'im ya. En kolayından yap be. Böyle zor bir şey olmasın ya. Abo, onun üzerinde bir de fıstık fındık mındık bir şeyler var. O daha zor olur. Neyse sen önce bir malzemelerine bak, evde var mı yok mu? Tamam. Ondan sonra hazırla. Buraya et hazırladım. Bugün e, patatesli yapacağım. Tas kebabın patatesli. Buraya da derin dondurucuya koymak için hazırladım. Benim alışverişler tam ne kadar tutmuş? elli elli iki euro tutmuş arkadaşlar. Çay Mevlana Goran T on iki euro. Süper. Şey de on iki euro. Hmm, sucuk. Güzel olan. Evet böyle. Ben en iyisi mutfağa girmeyeyim. Miley başlamış burada hamurunu yapmaya. Buraya hamurunu hazırlamış böyle. Şimdi bunu kalıba koyup pişirecek. Aşağıya kalıp almaya gitti. Bu nasılmış? Saat bitte kuvertüre var. Ha, normal yok. Neyse. İyi bakalım bununla yapsın. Mutfağı şu an pek darmadağın yapmamış. İdare eder.
Eline ağır geliyormuş Miley'in şu hamur olunca içinde çok. Hadi bakalım bunun içinde şimdi kırk beş elli dakika pişirecekmiş bunu. Ama bu normal kek hamuru değil mi Miley?
Ja.
Ganz normale kek hamuru yani normal.
Aber ich will nicht mit Zitrone oder so.
Ha şey limonlu falan da yapılıyor değil mi? Ama Miley gayet normal.
Ja, und mit Schoko und Mandeln und
Hepsini kek hamuru yapmazsan, hani hepsini cake pop yapmazsan olmazsa cake pop, cake pop <laughs> şey de yenir.
Cake Pop vor allem.
Normal kek gibi de yenir bu değil mi? Pasta gibi de hani kek gibi yenir. Benim kızım bir de ne güzel bakın yıkıyor, kuruluyor hepsini kaldırıyor. Aferin kızım sana. Miley'in keki pişene kadar ben de burada hemen yemeğimi e, başladım. Böyle patatesli yapacağım. Kuşbaşı patatesli yemek mi denir, etli veya e, ne bileyim kuşbaşılı, patatesli kuşbaşı <laughs> sote mi denir? İşte öyle bir şey yapacağım. Miley'in keki bayağı güzel kabardı ha maşallah. İnanmıyorum bu evin haline böyle Altay. Ne yapıyorsunuz siz? Pasta mı yapıyorsunuz?
Nee, machen wir machen mit Creme.
Ay Allah'ım, yukarıda Hakan'la işimiz vardı. Bu da bunu almış buraya, ikisi pasta yapıyorlar.
Warum muss da so viel Puderzucker rein?
Bilmem. Sen nasıl yapıyorsun ben anlamadım gerçi ama neyse artık. Altay sen yardım mı ediyorsun halaya?
Ja.
Ha ne yapıyorsunuz halalar? Mama, mama. Üstü de battı. Baban görmesin. Benim yemek de burada pişiyor. Patatesini falan attım böyle. Parmaklarına bir bakayım. Siyah siyah. Vanilya şote. Buna mı kazıttın? Ne yaptın vanilyayı? Abo.
Sieht schon lecker aus.
Evet.
Oh, oh.
Buraya Miley üstümü de batırdı. Buraya bez koydum. Siyah pantolonu batmış zaten batacağı kadar. Miley sen bunu daha bir kolay bir şey zannettin değil mi?
Ja.
Ha? Ich hab's mir echt leichter vorgestellt diyor. Şimdi bunları böyle bakın. Top top yapıyor. Bu kremayla işte e, labne peynirini içine koydu. Top top yapacak bunları. Birkaç saat dinlenecek dışarıda? Bir saat dışarıda dinlenecek bunlar. Dinlenecek, dinlenecek. Allah! Evet din, dinlenecekmiş. Ondan sonra çikolatalı. Çikolatalayacağım daha. Ya bu çok işmiş Miley. Bir daha cake pops falan yapma tamam. <laughs> Yemeğin yanına bu makarnadan pişireceğim. Böyle. Ve çorba yapacağım. Tarhana çorbası bugün. Salata yapıyorum. Bugün misafirim var iftara. Mehmet gelecek. Ya arkadaşlar şu Mehmet'e o kadar sordular, o kadar sordular yorumlarda. Kaç kere dedim. Ya çocuk artık evini tuttu gitti. Buraya çocuk yerleşmeye, benim evime yerleşmeye gelmedi. Misafirdi dedim. Hayır anam, videoyu görmeyenler işte şöyle mi oldu, böyle mi oldu, niye gönderdin? Ya herkes evini damını kuracak burada, belirli zaman burada olacaktı, sonra evine gitti. Ee, bugün iftara geleceğim hala dedi. Ben de gel dedim. Onun için e, şey yapacağım, tarhana çorbası. O tarhana çorbasını çok seviyor. Nohutlu yapacağım bir de. Bizim emek usulü olsun e, biraz. Biz ona destek olduk. Buraya gelsin dedik. E, Onun e, yapacağı şekilde buraya gelebilme şekline e, biz yardımcı olduk. Geldi, oldu, bitirdi, evine taşındı. Ne mutlu, ne mutlu aslında değil mi? Çorbamı da pişiriyorum. Burada yemeğim, burada da makarna, spätzle makarna. Hazır spätzle makarna gibi bir şey. Burada da dizim. Dizime bakıyorum. Miley'in cake poplar için burada çikolata e, şey yapıyoruz, eritiyoruz. Cake popların e, şey çikolatasını yaptıktan sonra kuruması için böyle stropora <laughs> şey e, yapılması, takılması lazımmış. Biz de e, benim bu şeyi e, süzgeci aldık. Böyle kenarlarına dizeceğiz. Böyle koyduğunuz zaman hani çikolatasının üzerine burası şey ezilmesin diye. Neyse bir şeyler uydurduk artık.
Das reicht nicht mal für alle.
Ya birbirine değmemesi lazım değil mi? Oo, ne yapacağız? Nereye, neye takabiliriz onu ya?
Ah, Dede.
Düşünüyorum da yeni bir taktik. Burada olmuyor arkadaşlar. Dört tane durmuyor. Aslında styroporlar bizim paketlerden çok oluyordu. Demek ki hepsini atmışım. Mehmet abin geldi. Karton getirdim. Böyle kartona taksın artık. Böyle başka şey aldım böyle altı sivri olan. Bununla yapıyor şimdi bakalım. Biri ters dönmüş Miley. <laughs> Miley bir dur. Miley bir durar mısın? Kız bir çekim yaptırmadı ya. Şöyle çorbamız.
Çorbayı çok yapmışsın ama.
Ha? Çok mu yapmışım? İki gün yesin. İki gün yesin bir daha çorba yapmayayım. <laughs> Ben...
Aa, sadece çorba yapmış ya.
Ha. Üstüme iyilik sağlık. <laughs> Ben öyleyim. Bir yemek yaptığın zaman arkadaşlar üç gün yapacaksın. Bir daha yemek derdin olmayacak. Ya o çorba yemeği var ya. Oo. Yat kalk. Sahur çorba, gündüz çorba, aman akşam çorba. Anam benim kepçem kayboldu. Soframız hazır. Bizim iftar soframız böyle. <laughs> Cihan yok bugün. Abisiyle gitti. Orada yapacak ve maç varmış. Maça bakacaklarmış. Biz üç kişi böyle baş başa iftar yapacağız. Mehmet'le çayımızı içtik. Ee, Mehmet gitti. Miley'in Cake Pops. Cake Pops'tu değil mi? Çok güzel olmuş. Miley sen beğen, beğenmedin mi? He? Biz çok beğendik Mehmet'le. Cidden çok beğendik. Şimdi tarifini falan istemeyin. Miley sen internette mi buldun onu? Alo?
Nein, selber ja.
Nasıl selbe yaptın kızım? İnternetten bulmadın mı bunun tarifini? He? Kimin tarifini yaptın? Bak. Aslan Burcu. Yeminle Aslan Burcu. O kadar kendini seviyor ki. Kızım doğru dürüst söyle.
Aber niemals abschauen.
Miley niye yalan söylüyorsun? Miley kimin YouTube'dan mı baktın? Nereden baktın? Söyle. Bak söylüyor mu? Şey Pinterest'te mi baktın? YouTube'da mı baktın? Instagram'da mı baktın? Nereden baktın? Kimin tarifi kızım?
Benimki?
İnada bakar mısınız ya? Siz böyle inat bir kızınız var mı? Söyle. Kimin? Hangi YouTuber'ı takip? Bak. <laughs> Ya söylemiyor. Neyse siz cake pop. Siz de başkasının tarifini yapın. Ha? Tamam, senin sevdiğin kişinin tarifini yapmayacak onlar da. Aldın mı? Ha?
Hmm.
Çok güzel değil mi? Allah cidden arkadaşlar çok lezzetli olmuş. Bence Frischkäse koydun sen bunun içine değil mi? Labne peyniri. Ha? Bunun içinde fıstık fındık var mı? Yok. Değil mi? Sanki bana böyle içinde fındık fıstık varmış gibi bir e, tat geldi. Çok güzel. Afiyet olsun.
Elime sağlık.
Elime sağlık. Lafı koydurdu lafı. Ha, elime sağlık. Bakın burada da biz yedik. Görüyor musunuz böyle? Evet. Ama mutfağım o biçim duruyor. Sadece yemeği boşalttım burada. Kalan yemekleri boşalttım. Gerisi böyle beni bekliyor. Toplasın diye. Miley ne oynadın yukarıda?
Fortnite.
Yine eskilere mi gittin Miley? Fortnite. Senin account'un duruyor mu?
Ja.
Duruyor. Dün Roblox oynadı. Bugün de e, Fortnite. Miley hadi kimden aldın onun tarifini?
Mein Account, mein Account ist so viel wert.
Echt? Oo, çok değerliymiş bunun profili account'u.
Mhm.
Miley kimin tarifini yaptın kızım?
Google.
He?
Google amca.
Google amca. Google amca da ya birisinin özel birinindir o muhakkak. Diyorum ya Aslan Burcu. Uğraşmayacaksın bunlarla. Aile dizisi. Seren. Seren Kaya mıydı? Neydi o kızın adı? <laughs> Kıvanç Tatlıtuğ. Bakın bu işte Seren, Seren Kaya mı neyse. Bunun bir dizisi vardı ya kaç yıl önce böyle bir hype, hype olmuştu arkadaşlar. Gençler bakıyordu daha çok zannedersem. Bilmiyorum yani. Bizim Hakan'la İlkay izliyordu. Ben de başlamıştım o diziye. Ama bir türlü sevememiştim. Sevememiştim dedim ya ben bu kız yüzünden bu diziye bakmayacağım dedim. Ama bu aile dizisinde Kıvanç Tatlıtuğ'la o kadar güzel bir ikili oynuyorlar ki yani benim cidden hoşuma gitti. Bakın şimdi e, yine bir ön yargısı. <laughs> Ben mesela ay ben bu sanatçıyı sevmem işte ben bu oyuncuyu sevemedim bu işte işte her dizide bunun olduğu diziyi ben bakmam gibi hani diyoruz ya ben de diyorum. Ne istiyorsun gel bakayım demeyeceksin. Bakın o dizide beğenmedim, hoşuma gitmedi. Şimdi hoşuma gidiyor. Yani burada güzel oynuyor. Ve tabii ki yıllar sonra kendi de biraz değişmiş. Yani mimikleri falan biraz değişiklik var. O zamanki genç yani arasından bir dört beş sene geçti zannedersem o dizinin. Değişiklik var. Ama mükemmel bir ikili. Benim çok hoşuma gitti ikisinin oyunculuğu veya ikisinin yani ikili olması, sevgili olması veya birbirlerini tamamlamaları çok hoşuma gitti. Yani güzel oynuyorlar cidden Allah için. Ya dizi de şimdi nasıl gidiyor desem işte bu ortalığı karıştıran kayınvalideler <laughs> olmasa. Arkadaşlar kusuruma bakmayın. Bakın buradan özür dileyerek söylüyorum. Cidden özür dileyerek söylüyorum ama Ben böyle baktığım zaman diyorum ki ya bunlar çocuklarından ne istiyor? Bunlar oğlundan ne istiyor? Bunlar gelininden ne istiyor? Bunlar şükretsinler mutlu olduklarına. Bunlar şükretsinler güzel bir eş bulduğuna veya ne bileyim kendi sevdikleri, kendi beğendikleri birini bulduklarına, rastladıklarına, hayatına girdiğine şükretsinler diyorum. Onun için gıcık oluyorum bazen. Gıcık oluyorum. Zaten şeydeki camdaki kızdaki kadın vardı ya, o annesi, o oynuyor. İşte böyle yani bu diziye takıldım kaldım. Ee, buna bakıyorum. Veda Mektubu da güzel ama ya Veda Mektubu da böyle bana çok ya ne bileyim e, neydi Nurgül Yeşilçay mıydı neydi onun adı? Onun da o karakteri böyle çok sert bir karakteri yani. Tamam bir kadın kendine güvenli böyle şey olması lazım. Dik ayakta durması iyi de yani onun karakteri de böyle çok bir şey baskın geliyor bana. Böyle yani üçüncü bölümdeyim Aile dizisinin. Hoşuma gitti. Böyle işte ben her zaman için bir şey söylediğim zaman, aa bu böyle dediğim zaman, aa ondan sonra bakıyorum hoşuma gidiyor. Veya bir şey söylediğim zaman ben böyle dilimi ısırıyorum artık. <laughs> Bir daha bunun dizilerine bakmam, bunun tele- şeylerine, filmlerine bakmam demeyeceğim. Şu masamı falan temizleyeceğim akşamdan. E, banyomu temizleyeceğim. E, lavaboları falan temizleyeceğim bugün akşamdan. Çünkü yarın işlerim var arkadaşlar. Çok işim var yarın daha doğrusu. Hep e, bilgisayarın başında olacağım neredeyse. E, öğlene kadar. Öğleden sonra da şimdi öğlene kadar temizliğimi yapmazsam öğleden sonra da yapmak canım istemiyor. Dedim şimdiden e, biraz yapayım çünkü yarın e, şey e, bilgisayarda vergi şu bu işte o işlerimiz var. üç ayda olduğu zaman onları halledeceğim. Onun için şu masayı falan böyle şimdiden siliyorum. Altay geldiği zaman bu masa var ya. Altay gelmeyince de oluyor. Yani Altay gelince daha çok oluyor da. Ne yapıyorsun?
Nimm mir Wasser nach oben. Ich habe mein Zimmer aufgeräumt, weil Vicky kommt morgen.
Ya kek poplarımız daha dışarıda. Miley'in bir de yarın arkadaşı gelecek. Onun için Miley odasını toplamış.
Ich gehe schon mal nach oben.
Güzel topladın mı odanı?
Ja.
Oo, odasını güzel toplamış arkadaşı gelecek diye. Ben de yarın e, elim değmez e, şey yapmaya, temizlik yapmaya diye. Ve e, süpürge tutulacak da onu da artık yarın sabah hemen kalkınca bir süpürgeyi tutarım. Tamamdır. Öyle, öyle düşündüm. Onun için dedim bugünden yapayım. Ah, gece ikilere, üçlere kadar ne temizlikler yapardım Allah'ım. Ne temizlikler yapardım arkadaşlar. Ama şimdi artık o saatlere kadar yapamıyorum. Tabii şimdi de akşamdan yaptığım zamanlar oluyor da ama öyle iki üçe kadar komple evi temizleyeceğim, yapacağım. Onu yapamıyorum. Onu artık vücudum kaldırmıyor da. Şimdi ben bunu kapağını nereye koydum? Aa, buradaymış. Aynen böyle. Bunu da hallettim. Saat on biri yirmi geçiyor.
Ama çay içiyorum daha. Bakın çayım burada. Böyle. Bir de e, çikolata aldım. Şu Nussknacker'ları arkadaşlar. Nussknacker çikolataları var ya, kırmızı. Kırmızı, bilmiyorum büyük şehirde olanlar mı? Ee, büyük şehirde olan hani bu ne diyorlar, Migros, Migros'ta mı? Bunlardan Türkiye'de de varmış artık. Hiç deneyeniniz oldu mu Türkiye'de? elli beş T L diyorlar. elli beş T L. Ben Instagram'da gördüm. Aslı var mı bilmiyorum. Ee, öyle yerlerde mi, başka yerlerde de var mı? Tadı nasıl? Burayla aynı mı? Bilmiyorum. Türkiye'ye gidersem eğer, Türkiye'ye gidersem muhakkak bulacağım, deneyeceğim. Acaba burayla, buradaki çikolatayla bir mi tadı diye. Ama o garanti Türkiye'de üretiliyordur. Bilmiyorum artık. Dış ülkeden mi geliyor acaba? Export mu, import mu, ne diyorlar onlara? Ya Instagram'da böyle şeyleri e, gösterdikleri zaman da yani ben de takip ediyorum, seviyorum. Bilmediğim şeyler oluyor. Onları e, görüyorum böyle. Benim ben de haberdar oluyorum yani. Buradan size de sormak istedim. Deneyenleriniz oldu mu aranızda? Yorumlara bir yazın bakalım. Evet, bu videomda bu kadar arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ee, bir dahaki videomda görüşelim diyorum inşallah. Kanalıma abone olursanız, videoma bir beğeni bırakırsanız çok çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.